Gelmiyor ölüm. Rastgele birini alıp gidiyor içimde duygular sanki çöl gibi, gitgide uzayan tozlu yol gibi. Mutluluk dediğin bana el gibi, herkesin bir şeyler alıp gidiyor, herkesin bir şeyler çalıp gidiyor. İçimde duygular sanki çöl gibi, gitgide uzayan tozlu yol gibi. Mutluluk dediğin bana el gibi, herkesin bir şeyler çalıp gidiyor, herkesten bir şeyler çalıp gidiyor. Değil o zalıma selam söyleyin, bırakın yakamı artık gideyim. Benim de ne zoru var kahpe feleğin, ne zaman çağırsam kaçıp gidiyor. Seyran oldu der ki yazıldı ferman, kanayan yaramın içinde derman. Mutluluk dediğin hırsızı zaman zaman herkesten bir şeyler çalıp gidiyor, herkesten bir şeyler alıp gidiyor.